İkranur burada. Barbie nereye takıldı İkra?
Dur ben çıkarttım.
Aa, Barbie bebeğini çıkart. Hadi.
Çıkarttım.
Aa, ne yapıyor Barbie bebeğin? Hadi tut.
Barbie bebeğimi
Buraya indir. Beyza ile saçlarını düzleştirin onun. Buraya Beyza oturt buraya. Beyza sen oturt oraya düzgün.
tuttum.
Hadi.
Şimdi ben yakına.
İkra Barbie'sinin saçını tarayacak arkadaşlar. Beyza da burada.
Yakın
İkranur sen de fön makineyi ver Beyza'ya. Fön tutsun sen de tara. Al.
Ama değil.
Tamam hadi Beyza Gül. Sen Beyza kurutuyor sen de tara. Bir aynadan baksın bir bebek. Bakalım Barbie bebek baksın. Güzel oldu mu? Bakın arkadaşlar.
Benim adım Barbie.
İkra da burada.
Benim adım Barbie. Sizin adınız neyse?
İkranur ona bir ad koyalım. Onun bir ismi olsun.
Barbie abla.
Barbie değil. Her bebeğin adı Barbie. Bir değişik bir ad verelim. Bir bakalım arkadaşlar da yazar. Bence onun adı Güllü olsun. Güllü.
Evet.
Ya da İnci.
İndi.
İnci. Tamam. İnci'yi buraya indirelim.
İndi.
Ağaca oturtalım. Aa, Barbie bebeğimiz. Tokası ne kadar güzel. Göster bir.
Arkadaşlar çulakı delik küpesi çık
Ama küpe yok. Evde küpe var, takarız. Olmaz mı?
oluyor.
O kime geldi hediye?
Bana benim doğum günüme.
Aa, İlk arkadaşlara bir şey söyle.
Daim benim doğum günümdü.
Hadi görüşürüz söyle. Barbie'yi de göster.
Arkadaşlar değişik abone olmayı unutmayın.
Getir Barbie'yi göster. Barbie bay bay yapsın onlar. Bay bay yaptır onlar.